Taciz, tecavüz suçu affedilir. Eyüp Aksu yuh! Tacizi, tecavüzü kabul eden Eyüp Aksu diye manşet belgeler burada. Biliyorsunuz Fatih Altaylı beyefendi bizi canlı yayına davet etti. İzlediniz herhalde. Orada belgeleriyle anlattım. Bu konuda da inşallah o mahkemeyi kazanacağız, o da duracak.
Ama davayı kazanırsınız tacizcilere dönecek diyor belediye.
Tecavüzü kesinlikle tasvip
Dediğiniz gibi bu davayı kazanırlarsa eğer İstanbul Taksiciler Esnaf Odası bu davayı kazanırsa tacizciler İstanbul'da taksici olarak
Evet, gördüm onu.
Madde
çalışmaya çok açık sonuç ve istem bu dava dilekçesi, yani Taksiciler Esnaf Odası'nın dava dilekçesinin sonuç ve istem bölümü. Hani birazcık hukukla ilgili olanlar bunu anlayacaklardır.
Şimdi
Öncelikli olarak dava konusu karar işlemlerin dava neticesine dek yürütülmesi. Yani yürütmeyi durdurma istemli bir hani bir an önce durdurun madde taciz suçu işleyenlerle ilgili taciz suçunu işleyenlerin çalışamayacakları konusundaki bir madde.
9.
Bunların doğrudan iptali, bakın kısmi iptal değil, araçla ilgili iptal değil. Tamamen iptaline ilişkin bu açılan davadaki dava dilekçesi. Eyüp Bey'in anlattığı gibi yok biz şoför, yok biz araç sahibi vesaire gibi bir ayrım yok burada. Çok net dava dilekçesi. Yani kısmi iptal istemiyor aslında. Şoför kısmını iptal edin, araç kısmını iptal edin diye bir şey yok. Bu madde içerisinde hem şoföre hem de araca bir ceza uygulaması var ve bu dava dilekçesi, müvekkillerin hazırladığı dava dilekçesi bu maddelerin tamamının iptalinden bahsediyor. Maalesef Eyüp Bey'in şu anda bahsettiği gibi biz o kısmına itiraz ettik, o kısmından bahsediyoruz gibi bir dava dilekçesi değil.
Gibi değil.